Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ama ondan önce, önce size nasıl makro açıldığını anlatacağım ve gizli bilgilerini söyleyecek. Onu söyleyeceğim. Linkini beş like'da söyleyeceğim. Şu Minecraft'ımız gitme, gitmesin. Şimdi ilk önce e, Auto Member'ımızı açıyoruz. Açtıktan sonra eğer sunucuda oynayacaksınız bir indirin, yoksa ban yersiniz. Ama eğer M C P oynayacaksınız istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Sonra bunu online buna tıklıyorsunuz. Ee, bu arada X'e tıklayarak da açıp kapatabiliyorsunuz. Ee, bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Sonra e, buna geliyorsunuz. Bundan e, istediğinizi yapabilirsiniz ama eğer Hypixel oynayacaksınız on üç yapın. Ben bunu yirmi beş yapacağım. Ee, ve buna tıklayıp R'ye basıyorsunuz. R'ye ve burası seksen iki oluyor. Ee, arkadaşlar sonra buraya geliyorsunuz. Bunun üstüne tıklıyorsunuz. Ee, geliyorsunuz, bunu yirmi beş yapıyorsunuz. bir iki yirmi, yirmi dört, yirmi beş. Gördüğünüz gibi yirmi beş yaptık. Sonra bunları kapatmıyorsunuz. Bunlar arka planda kalacak. Şunu kapatalım. Bunlar arka planda kalsın. Artık bir işimiz yok. Ee, artık. Şu, sonra oyuna giriyorsunuz. Ee, isterseniz e, apply burada şeyini görüyorsunuz. Bunu oynayabilirsiniz. Ee, hile açabiliyorsunuz ama hile açmadan da win alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Genellikle çok iyi oluyor bazı lobilerde. Size hangi lobilerde oynamanız gerektiğini söyleyeceğim. Ee, bu arada bu sırada açılırken videoyu likelamayı unutmayın ve bu kanalıma abone olmayı. <clears throat> Ee, şu an kaynaklar bazen e, yüklenmesi uzun sürüyor. Ben o yüzden ah girdi direkt. Ah çok güzel. Şimdi e, e, çalışıyor mu diye bakalım. Şimdi kimse bize hack zannetmesin diye buraya çıkacağım. Tamam. Ee, önce açalım. Burada birisi var mı? Yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar aç, açtınız diyelim ve bunu nasıl aktifleştirdiğinizi anlayacaksınız oyun sırasında. Elinizi boşa alacaksınız ve bası tutacaksınız sol kliğe. Ee, olmadı mı? Sonra X'e basacaksınız ve gördüğünüz gibi hava boşluğu çok hızlı böyle gidiyor. X'e bastım. Bakın tek vuruyor. Ama tekrar X'e bastığımda X'e basıp abi lan niye çalışmıyor? Bir dakika. Oy, bozduk mu? Ha, tamam. X'e bastığımızda abi bunun şey olması lazımdı ama olmuyor şu an, bir dakika.
Bir dakika. Um, neden olmuyor? Bir dakika. Evet. Tamam, bunun böyle olması lazım. Çalışması lazım. Ee, bazılarda sırada böyle bug'lar olabiliyor. Ee, kusura bakmayın. Ee, şimdi şurada bir düzeltelim. Şunları bir kapatacağım. Bir kapatıyoruz ve yeniden açalım. Dosyamızı yeniden açalım. Açılsa tabii. Açılmak isterse evet. Şu an bayağı kasıyor. Of, şu an bayağı kasıyor. Ee, eğer videoya yorumlar yazarsanız ee, bağlayacağımla, bağlayacağımla e, on dakika çekiyorsa bunun daha da fazlasını arttırmasını göstereceğim. Her like güzel bir şey. Tam e, sonra da gösteririm. Bazı ayrıntı bilgileri de göstereceğim. Mesela bu kendi montaj uygulaması. Bunları gösterebilirim isterseniz. Abi neden açılmıyor anlamadım. Şunu da bir kapatalım. Ah tamam, açıldım. Ee, şunu yirmi beş yap, bunu yap. Ee, ama siz tabii ki de arkadaşınızla oynamıyorsunuz. Ee, ona çok da gereğiniz kalmayacak. Ee, şimdi ben genellikle arkadaşımla oynuyorum. Ee, arkadaşımla oynadığımdan da ona salmak zorunda kalıyorum. Çünkü e, o makro kullanmıyor. Makrosuz on iki on beşe falan çıkabiliyor. Ee, ona haksızlık olmasın diye ben de kullanmıyorum. Ben ona salıyorum. Ee, şimdi ben e, gireceğim. Videoyu duraklatmayayım hiç. Ee, gireceğiz. Birazcık e, kötü oldu. Sorun oldu biraz. <clears throat> Hızlıca olursa sevineceğim. Evet, evet kaynaklar bazen bu sunucuda yer ararken böyle şeyler olabiliyor. Bakalım şimdi çok da sesin olmadığı bir yer. Şu parkurların olduğu yere gidelim. Biz şey yapmış mıydık? Şurasına tıklamıştık. Tamam. Ee, ne bile. Nedense şu an makro çalışmıyor. Anlamadım. Nokta. Şimdi ben bir el gireyim. Hızlı bir şekilde.
Hmm. Solo Skywars. Hemen bunu seçelim. Bakalım makromuz çalışıyor mu? Çalışması lazım ama şu an anlamadığım noktada çalışmıyor. Ben de anlamış değilim. Bu arada bu Hyperlapse e, şey çakması bu arada, haberiniz olsun. E, Hyperlapse adı üstünde. Çakma arkadaşlar. Makro şu an açık galiba. Aynen, şu an makro açık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu yapabilir miyim ben? E, yaparım ama birazcık alıştırma lazım. Şu an e, daha yeni orucumu açtım. Çok ısınmadım. E, o yüzden birazcık noob gibi oynayabilirim. Kusura bakmayın. dokuz vuruyor, yedi vuruyor. Al şunu. E, ve oyuna bazen böyle bug'lar olabiliyor gördüğünüz gibi. E, dokuz bıraktık. Evet. O üç tane var ama bunu buraya koyduğumuzda. Oha. Lan bir dakika, nereden attı onu bize? Anlamadım, ben bakmıyordum ama neyse. Orada hızlı yol yapabiliyorum ama yapmak taraftarı değilim. Sonuna düşme tehlikesi var. <laughs> Ee, arkadaşım var. O çok iyi yapıyor ama bazen <laughs> düştüğü de oluyor. Çok normal bir şey düşmesi. Ama çok hızlı, iyi hızlı yol yapıyor ama yani. Dur ben şunu bir zırhını alayım ya. Şunu hızlı bir şekilde aldık. Şurada bir kişi daha var. Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da, bu da makro, bu da makro, bu da makro arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu da makro bu arada, haberiniz olsun. Evet, makro makroyu makro versus makro aralarında hangisinin onda P V P yaparken kazanıyorsa. Oh yeah. Tamam. Şunu giy. Şu an diamond zırhım. Çok iyi. Evet, şu an bir kişi kaldı. Tam ismi gözüktü. Oku var, oku var, oku var. Bir dakika. Lan Golden Apple'lardan bir tanesi attım. Dur abi. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Ah!
Dur lan, dur dur dur. Ben şimdi sana göstereceğim onu. Dur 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 dur. Lan hadi. Abi adamın iki canı kaldı ya. Adamın beleş win verdik. Adamın beleş win verdik ya. Lanet olsun. Neyse, dediğim gibi ısınmadayım. Ee, Shift kitini çok kullanmayı sevmiyorum ben. Ee, çünkü bazen kötü olabiliyor kullandığımız. Ee, o yüzden çok tercih etmiyorum. Evet. Oh! Lan bir dur. Burada ayar yapıyorduk. Ayıp. Ayıp ayıp. Yeminle ayıp. Oğlum atma atma lan atma. Herkes bana fokus ya. Geldi o. V I P mi lan o? Ölmedim ölmedim, hayattayım lan bugün. Aa, V I P ben nasıl alayım? Oh, attım mı ben onu? Attım galiba. Hadi. Şu an oyun laga, baga girdi galiba. Evet, sunucudan attı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadarcık olsun. Ee, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Dediğim gibi beş like, ee, dediğim gibi linkleri vermek, ee, başka YouTuber'lardan ya da başka birinden bulursanız bilmiyorum artık. Ee, tabii bu mod birazcık zor açıkçası söylemek gerekirse. O zaman e, başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.